Bilin bakalım ben yine ne yapıyorum?
Geç kaldık.
Azra yüzünden <laughs> Azra evi terk etti. İki dakika oldu sonra aşağı indi. İki dakika iki dakikadır. Neyse.
Ben seni aradığımda hala çanta hazırlıyordum.
Buçukta aradım. Kaç geçiyor?
Evet. kırk dört.
Ama biz dolmuşa şeye falan geldik. Bayağı zaman geçti. Neyse. Ben yine vlog çekiyorum. Şaşırdınız mı? Tabii ki de hayır. Dün yeni video yüklemiş olmam buna engel mi? Tabii ki de hayır. Telefonumun yeri olmaması buna engel mi? Tabii ki de hayır. Öyle işte. Otuz olmuş bekleyeceğiz.
Çekmeyeceğim bunu. Vlog. Aa merhaba.
Merhaba.
Efendim mi?
Benim, benim bana ya saçmalama ya.
Ela birileriyle öpüşmüş.
Ha, yere çıkmış.
Stresten çıktı.
Dur arka, arka.
Telefon, vlog.
Telefonu neye koymuş ama?
Telefon senin mi?
Şeyim.
Ha?
Ha?
Meli, ey, Eymen'i sandım.
Evet, telefonum mı verdin?
Sen dur o zaman. Arkadaşlar ben Eymen'in telefonu sanıyordum. Efe'nin telefonuymuş. Eğer bu videoyu atarsa vloguma koyacağım. Ama atacağını hiç düşünmüyorum. Atmazsa da artık öldürsün siler mi ne bilmiyorum artık. Eymen artık gidiyor. Ama Eymen bizi umursadığı yok. Burada Efe var zaten görüyorsunuz telefonun sözde sahibi ama emin değilim.
Aydemir'in vloglarında yoktum.
Burada Ali Kaan var, burada Mahmut var.
Beni çek.
Önde.
Allah Allah. Çekme kardeşim bizi.
Ali Kaan ünlü olacak.
Ali Kaan biliyor musun?
Yok ben ünlü ünlü olamam.
Yorumlarda diyorlar ki Ali Kaan ne kadar yakışıklıymış. Bizi ayarlasan falan diyorlar.
Videoyu durdurup bir şeye bakacağım.
Kim diyor onu? Hayır, hayır. Devam et. Kendi telefonumdan çekmeye karar verdim çünkü herkes video çekiyor. Biz, e, size bütün insanların halini göstereceğim ama aslında benim çok az bir şarjım var. Efe iPhone almanın sevincini yaşıyor galiba. Ne zaman aldı haberim yok. Eymen'i çekmek istiyorum. Kimi çekiyorsun? Ben sizi çekiyorum ki eşitlendik yani.
Kamera değişiyor. Ha.
İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar ne kadar ünlü bir insansam o kadar çok kamera etrafında dolanıyor. Biz bunlara alışkınız zaten. Bunlar bizim için önemli <laughs> sıkıntılı şeyler değil.
Hadi hadi hadi. Oğlum böyle bir şey var mı?
Eymen gidiyor. O ne?
Oha.
Arayan numara yok.
Gizliden arıyorlar.
Arayan numara yok.
Gizliden. Gizliden.
Alo. Ne oldu?
Ya mal amına şu uğraştığım tiplere bak amına. Uğraştığım tipçiklere bak amına koyayım.
Niye?
Çek kardeşim çek. Hayır.
Hello canım.
Hayır. Arkadaş biz nasıl bir sınıfız amına? Biz abi nasıl bir sınıf? Oğlum versene anahtarımı.
Sözde bu arkadaş gidiyor ama bu arkadaş da onunla beraber duruyor.
Sen video çekme bir daha, bu ne?
Şarjım yok. Ne yapabilirim?
Sana video çekme bana şey yapıyorum.
Ver telefonu senden çekeyim.
Ela
Hayır.
E o zaman.
çarpacaksın.
Öyle arkadaşlar. Şarjım olsa daha fazla çekebilirdim. Belki ama şu an çekmeyeceğim.
Biz on face, tamam mı? Hala on face.
Hayır abicim on biriz biz.
Ne lan?
Hayır, on face.
on biriz.
O zaman biz on birdeyiz.
Abi ya ver lan şunu.
on birdeyiz. Biz on birdeyiz. on birde on bir D'nin topluluğu daha fazla burada.
Hayır E değiliz tabii ki. Evet on birdeyiz.
Hayır deyiz. on birdeyiz diyenler.
Ben de oldum.
Şey yapıyoruz oğlum. Ya bir git ya. Oğlum ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyor?
Ne yapıyor?
Ne, ne diyor oğlum?
On yedi geçiyor. Ne? Ayşe.
Yürü Aydemir.
Tuttum değil mi?
Çok az bir şarjım var.
Oha Efe biraz daha yukarı çıkar.
Efe iPhone almanın sevinci yaşıyor galiba. En azından haberim yok.
<laughs> Bir de zıplar şöyle.
Eymen'i çekiyorum.
Şöyle bir kere şöyle zıplar bir de.
Kim çekiyorsun? Seni.
Evet.
Ben sizi çekiyorum ki eşitlendik yani.
Ayşe seni çekelim bize şu zıplıyorlar mıplıyorlar bir yapıyorlar. Ayşe çok güzel uyar ama.
Kamera değişiyor. Ha.
İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar ne kadar ünlü bir insansam o kadar çok kamera etrafında dolanıyor. Biz bunlara alışkınız zaten. Bunlar bizim için önemli.
Hadi.
<laughs>
Hadi hadi.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi
Sen ye ben yemem. Hayır hayır hayır. Sen ye manyak.
Yemeyeceğim, sen ye ya.
Niye yeme ha?
burada yemek yiyoruz.
Kas yapar.
Ben yemek yiyince dudağım beni terk ettiği için kendimi çekmeyeceğim.
Lütfen kendini de çek.
Hayır. <laughs> Hemen biraz yaklaşır mısın?
Yeterli mi?
Midem bulandı. Bizi senin kattılar içine.
Kapat artık.
Karşıdan mı? Bunu yanlış koymuşlar.
Abim var ya kaşına çizik atsa
Ben var ya yanlış
Yemek hazır.
aşırı iyi olur bu arada.
yap.
Oha kaç tane oldu?
Ben yemeyeceğim.
Oha abine bir bakayım.
Bu yeni hala abi.
Ben de bakabilir miyim?
Bu yeni abim, bu eski abim.
Yeni değil o iki, iki yıl önceki.
Nasıl oğlum?
İki yıl önce.
Bak.
Abine bakacağım.
Al.
Ne kadar benziyor.
Kaç kaç kardeşsin?
Oha.
Efe abin.
Ben ne abi?
Oğlum zerre benzemiyorsunuz bu arada.
Ya abi zorunda mıyım benzemeye?
Abin bir yerden tanıdık geliyor.
<laughs> Pardon.
Kesin evlatlık.
Değil mi? Efe'nin abisi bir yerden tanıdık
Göster.
Almancılara benziyor.
gelmiyor mu?
Videoyu göstersene.
Larkin'e benziyor. Bir tane basketbolcuya benziyor.
Göster bir.
Al, tamam işte Larkin.
Ben bu arada bazen İkbal'i katleden adam var, ona benziyorum.
Hayır.
Bu söz.
Hayır.
Hayır bu arada ya.
Benzemiyor, benzemiyor. Benzese tetiklenir.
Saçma. Diğerini göster.
Ee, arkadaşlar
Bu abisinin iki yıl önceki haliymiş.
Are you kidding me?
güzel çeken telefon bulunca boş boş konuşup video
Bu
Oha.
çekmek istiyorum.
Ne olmuş onun abisine?
Yoksa şu an çekeceğim bir şey yok.
hemen böyle. Burada da velet biri var ama kim?
Videolarımı izliyorlar mı onu da bilmiyorum.
Abim.
Aa küçükken çok tatlışmış abi.
Umarım izliyorlar. Saçımın rengine bakın.
Seviyorum adamı.
İdol.
Güzel. Kapat. Tamam vur artık.
Hadi Efe. Oo, bir, iki.
Maksimum beş yüz.
Kafamı çarpacağım.
Ben bin iki yüz vurdum Efe. bin iki yüz elli vurdum. Oha hayvan. Aydemir sen de vurmak ister misin?
Ha geçemedik bot.
Maksimum bin yedi yüz. Para varsa vururum.
Var, iki lira var hadi.
Arkadaşlar.
Sana bir yere göstereyim.
Telefon kullanmayı hak etmiyorsun.
Az
Aydemir
Birazcık da fotoğraf.
Azra vurdu ve e, tut bakayım.
Ne alakası var?
Şunu tut bir.
Tut bunu.
Ha ver telefonumu, ne yapayım ben?
Epey çek hadi. Nerede bunun kamerası?
Aydemir
Yanıma koydum.
Giderken makine var.
Sol sağla Ben daha önce kimseye vurmadım ki.
Nereyle vuracaksın? Allah belanı.
Ne yapayım? Elim acıdı.
O yüzden kaçamıyorum.
Arkadaşlar bizim bugün denememiz var. Hatta birkaç saat sonra. Nasılız ama? Havalı. Azra da burada. Azra denemeden kaçmak için çok uğraştı ama damsızlıkları yetmemiş.
Kimse benimle kaçmadı.
Benim bilmiyorum artık damsızlığım ne kadar. Çok fazla galiba. Üşeniyorum aslında ama neyse. Deneme hız ve renk olabilirmiş.
Zor mu?
Evet. Bakacağız, göreceğiz. Azra, tahmini şey sayını söylemen lazım. Ya dön bu tarafa, dön bu tarafa ya.
Yine başladı ya bak.
Ben saçının taneciklerini çekmek için video çekmiyorum.
Ama dibime sokmak da zorunda değilsin.
Kon- konuş o zaman.
Ne, neyi soruyorsun ki?
Kaç net beklediğini soruyorum.
Ne?
Net net.
Eksi iki.
Değil mi? Peki.
Bay bay, ben gidiyorum. Ya bir git.
Ya niye gidiyorsun? Kaç net bekliyorsun canım?
Beş.
Orada zenci gibi çıkıyorsun bu arada. Yüzün çıkmıyor arkadan. Zenci oluyorsun.
Ellendiriyorlar ya.
<laughs> Be beyaz.
Beş net bekliyorum.
Beş mi?
Dur, matematikten e, iki net yapacağım.
Daha fazla çekemem. İki mi?
Hmm. Bir, bir tane de sosyalden yapacağım. İki de fenden yapacağım, o kadar.
Beş mi? Altı olmadı mı?
Şu kanka nerede?
Ha.
En öndeyiz.
O kadar.
Payras'ta.
Tamam.
Eren gel be.
Şey yapmaz.
Çok yakından çekme kardeşim. Evet.
<laughs> Kaç net bekliyorsun?
Yakınlaştırıyor mu şerefsiz?
Kanka kaç tane sosyal var denemede?
<laughs> Kaç net beklediğini söylesene.
Allah ne verdiyse olacak.
Denemede kaç tane sosyal var?
Daha ilk denemem.
yirmi beş miydi?
Sesin duyulmuyordur büyük ihtimalle.
Benim de.
İlk denemem Allah ne verirse o olacak yani.
Ha tamam ya. Sosyalle edebiyatsız.
Bilmiyorum.
Oo.
İnşallah bir otuz kırk ilkine göre iyi bence.
Nasıl kabul ettin? Hani kabul etmedin?
Değil mi?
İyi.
Gelmez mi? Biri ilk denemesinde otuz iki
Gelir gelir.
Salak mısın gel.
yapmış.
Konuşmayacak.
Elvin sen kaç bekliyorsun canım?
İlk ona gireceğim.
İlk ona mı?
Sen ilk ona gir.
Ben de ilk on, ben de ilk ona gireceğim.
Kabul.
Okulda mı?
Gaza geldim. Merhaba.
Merhaba.
Sondan beşe girsem yeterli bence.
Ne? Ben de öyle düşünüyorum. Bu videoyu çekme kararı aldım.
Ee,
Bugün deneme olduğu için.
Bir şey değil mi?
Ben sadece
Ben Türkçe ve sosyal yapmayı düşünüyorum. Başka bir şey düşünmüyorum. Belki de bir iki tane matematik çözerim. Abi ben herkese T Y T matematiği bitirdim diye hava attım ya.
Evet, herkes öyle hava attığı için çok merak ediyorum.
Şimdi şimdi eksi yirmi netle çıkarsam nasıl olur?
evet. Bilemezsem var ya.
Şimdi eksi yirmi netle bayağı of çok havalı olur.
Bir dakika, manifest arkadaşlar.
Şey araç var abi araç.
Başkasını bulursun.
Arkadaşlar şimdi sıra bana geldi. Ben kaç net beklediğimi söylüyorum. Kaç, aslında bir net beklentim yok.
Ver, ben çekeceğim sana.
Ama oradan zenci çıkarım. Böyle çek.
Aydemir bir dakika. Bu performansım şu olacak.
Evet.
Ee, arkadaşlar şimdi öncelikle bir net beklentim yok. Öncelikle bir selektörümüzü küçültmeliyiz ama demin evinde dedim ki düzgün çeksin. İlk ona gireceğim dedim. İlk ona girmem için artık kaç net gerekiyorsa onu yapmam gerekiyor. kırk beş elli diyelim mi? Bence diyebiliriz. Ama deneme zor olursa bir tık zor ama bence elli denebilir.
elli mi?
Evet elli.
Ne ellisi oğlum?
Ben hiç T Y T denemesine girmedim.
Ben girdim birkaç kere. Bu yüzden elli diyorum. Yoksa bakacağız. Şimdi başkalarını çekelim. elli
Gülvera, Gülvera Hanım, Gülvera. Kaç net bekliyorsunuz? Hı?
Konuşamıyorum. altmış mı?
Niye? Aa aç.
Hayır.
Oha kaç?
Ya altmış dedi, altmış dedi.
Altı. altmış mı bekliyorsun? Oha. Yapabiliyor musun o kadar?
Yo.
<laughs> İlk defa altmış duydum.
Yapar canım, niye yap? Yaparız bu arada. İzle ve gör. İzle ve gör.
Ben yapamayacağım. Kendimden beklemiyorum. Tamam al.
Ee, Azra'ya bu kısmı kaptırmamak için şu an burada kazıl şey gibi oturuyorum. Azra'nın burayı kaplaması gerekiyor.
Kaç net tahmin ediyorsunuz?
Çok güzel görünüyorsun. Aa, kirpikleri çok güzel. Aa, dudağın çok güzel. Aa, burnun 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 da çok güzel.
Bunun güzel değil.
Güzel güzel.
Elif bak.
O değil de ben bazı süreyi kaybettim İstanbul'da.
Ama onu ben de repostladım. <laughs>
<laughs> Biliyorum, o yüzden repostladım.
Video izlesene.
<laughs> Çok komik.
Ben bunu repostladım, altmış beğenisi vardı.
Aydemir.
Sabah.
Aydemir.
Efendim? Or sen girmedin ki ona. Ona sen girmedin ki.
Hayır, en ilk girdiğimiz.
Hatırlamıyorum. Çap mı? Çaptı.
Ben onun otuz iki net yapmışım.
İyi. İyi.
Ne iyisi.
İyi iyi.
İlk önce hangi dersten
Hedef yüz yirmi net.
<laughs>
başlayacağım?
Ben Türkçeden başlayacağım.
Kanka fazla gelir, yapma.
Sonra?
Ee, Türkçeyi yarım bırakıp matematiğe geçeceğim.
T Y T'de
Sonra tekrar Türkçe'ye döneceğim. Sonra tekrar sosyal yapacağım. Kalırsa da fen.
Ne oğlum bir şey A artı B C sonra ne bileyim dil bilgisi.
Kanka benim ilk denemem şöyle geçti. Soru çözmeye başladım.
<laughs>
Hayır ama gel, bütün kırk soruyu aynı anda çözersen beynim buna yetmediği için bütün kırk soruyu aynı anda
Kanka T Y T her şeyi de çözüyorum. T Y T fizik çözüyorum, T Y T mat-, e, kimya çözüyorum, T Y T biyoloji çözüyorum, T Y T Türkçe çözüyorum.
Haydi bakalım ilk denememde kaç net yapacağım? Sen ilk denemende kaç net yapmıştın?
Yalnız Elvin T Y T'yi bitirdi.
otuz altı.
Hı hı.
Sen de yaparsın bu arada.
Tamam.
Öyle bir şey yok ki. Bakalım herkes çekelim. Eren, Tuna, Mahmut.
Fullemezsen adam değil.
Bostancı, kaç net bekliyorsun?
kırk net falan.
İyi.
Max.
Elvin'le ilk on için yarışacağız.
Net bekliyor. Ben neden
Bilmiyorum.
La oğlum beş diyorsun şimdi alacaksın elli
Bir de bunun kaç net yaptığını mı olacak?
Aynen öyle çekebilirsen öyle çekelim.
Ne?
Azra, e, herkesin çift sayı seçtiği için ben artık çift sayı seçmekten vazgeçtim. elli bir net bekliyorum. Ya da kırk dokuz buçuk.
elli o da öyle oluyor.
Hayır.
Mor.
Çift tane.
Ha sen çift tamam tamam.
Salak, elli bir çift mi?
Gerizekalı çift tane anladım.
Ha tek hane.
Ben tek tane bekliyorum ya.
beş bekliyorsun ama sen biraz farklısın galiba.
Ben biraz farklı.
Ana geldi, hoca geldi. Kapat. Zenci görünüyorum ya. Ben yine yollardayım. Ama siz beni göremiyorsunuz. Eve gidiyoruz. Umarım sağ salim bir şekilde eve varabilirim. Varım ya. Niye varmayayım? İnşallah. Korkuyorum abi gece dışarıdayken. Hiç tekin insanlar yok yani. Ve zenciyim zaten. Neyse hadi müzik dinleyeceğim. <laughs> Arkadaş sınıfına bırakıp kendi sınıfıma geldim. Şimdi deneme netleri kıyaslaması yapacağız. Dün kaç bekliyordum, bugün kaç yaptım?
beş net bekliyordum. otuz bir net yaptım.
Helal olsun. Çak. Adam gibi adam. Bostancı. Bostancı.
Yok, kırk yedi yapmış.
kırk yedi mi yapmış? Koymuşum. <laughs> Bazıları konuşmak istemiyorum.
Hangisi?
Ben elli iki net yapmışım arkadaşlar. Beklemiyordunuz değil mi? Dün ilk ona gireriz diye iddiaya girmiştik Elvin'le.
Yayına Elvin on bir ya on birinci olmuş.
Elvin okulda on birinci oldu. Ben okulda on ikinci oldum. Bu yüzden hiç hoş olmadı. İlk onu hedefliyorduk. Şaka, zaten öyle bir yüksek beklenti yoktu. Şansına oldu yani. Ben de anlamadım nasıl oldu. Abi yüzüm uzaylı gibi çıkmıyor mu? Acaba böyle tuttuğum için böyle mi tutmam?
Benim de çirkin.
Öyle başka kime sormuştuk hatırlamıyorum. Hatırlıyor musun?
Hı hı.
Du, du, du.
Gene video ya.
Abi mal mısın?
Elvin gel konuş.
Dün niye gelmedin de?
Ya dur ama.
Bir dakika bir şey konuşacağım.
Kendimizi gene vlogda bulabiliriz değil mi?
Taksi lazım mı? <laughs>
<laughs> Kendimizi gene vlogda bulabiliriz. Adamın Y T hesabı var biliyor musun?
Var tabii
Ne hesabı?
Y T hesabı.
oğlum, elli abonem var.
YouTube hesabı mı var senin?
Evet.
Evet.
Ver bakayım.
Ben, ben bunları niye çekiyorum?
Aydemir.
Aydemir ile, ay dur bekle, çok heyecanlı.
Ben çekim izni vermiyorum, atamazsın.
Aydemir ile arka arkaya denk gelmişiz.
Her türlü.
Gel Bedo'ya gidelim.
Aydemir
Okulda
Yürü Bedo'ya gidelim.
arkada.
Yürü.
hayır. Okulda ben demiştim ki ilk ona gireceğim. on birinci olmuşum. Bu da bir başarıdır. Demir aradı, kapattı. Tamam dur. Dur bekle. Dur, bu da çok heyecanlı. Aydemir de on ikinci olmuş. Birbirimizi tebrik ettik. Ay özür
Evet öyle arkadaşlar.
Rakip, rakip öldürmeye çalışıyor.
Evet, bana suikast mıydı bu şimdi anlamadım. Ben bir sınıfta birinci olanı çok merak ediyorum. Çünkü bence şu Elvin iki bir.
Haktan diyorlar. <laughs> Sınıfta on dördüncü olan.
Bugün Almanca dinleme sınavı var. Hem de bir saat sonra. Yo hemen bir beş dakika sonra falan. Ve hiçbir şey bilmiyorum. Azra biliyordur umarım. Azra bilmiyorsa da ne yapayım, yapacak bir şey yok.
Yok anca ayak snap. Aç.
Açtım.
Sana alkış yok. Any finger snap, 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 snap. Hayır. Sana alkış yok anca ayak şıklatması.
Hayır, teşekkür etmiyorum.
Hayır.
<laughs> Ya oğlum oyun yapacaktık. Ben atacaktım, sen de atmışım gibi üzülecektin. Tamam mı?
Oynamak için.
Bir daha yapalım şimdi. Tut. <laughs>
Hayır. Ne yaptın? Niye yaptın?
Oğlum sen de bana vurmaya fırsat arıyorsun. Atarım gerçekten, görürsün. Ee, arkadaşlar okula erken gel- geldiğim günlerde video çekiyorum. Ama bu erkenden kastım genelde bir iki dakika oluyor ama o iki dakikada <laughs> video çekebiliyorum. Ee, bugün Ali'nin doğum günü.
Gerçekten mi?
<laughs> Şey, bir şey diyeceğim, köp köpeğim bana bakana kadar onun sevdiğin kelimeleri söylüyorum diye bir şey var.
Ali'nin
Onun gibi.
Ya eve gidince Ali'yi arayacağım. Aç.
Tamam. Aramazsan mı?
Ha?
Aramazsan? Aramazsan sen Ben açarım.
Sen açmazsan. Sen açmazsan.
Sen açarım. Bekle. Yap şimdi.
Saçım mavi. Acıktın mı? Acıktım. Ben Elif Pendikli mi?
<laughs>
Sana sormak istiyorum Elif Aydemir.
Hayır öyle değil. Elif Aydemir'e sormak istiyorum.
Hı. İstiyorum. Hı. Başka ne vardı?
Söylesene.
Söylemiyorum ki.
Burası ecdat değil mi?
Ay fotoğraf gösterme. Evet Ece.
Kuzenim paylaştı.
<laughs> Rahat şaka mı? Senin rahatsızlık şaka mı? <laughs> Üstünde kaç tane çanta var?
Üç.
Bas. İşte düğmeye bas.
Geldiniz. Artık gidin.
Basmayacağım. Düğme basma. <laughs>
Çantalarınızı yere fırlatayım mı? Çantalarınızı yere fırlatayım mı? Ay ağzıma sok. Çantalarınızı yere fırlatayım mı?
Sesin duyulmuyor büyük ihtimalle.
Ver canım. Biz başlasak gidiyorduk burada salona.
Ceketim var. Niye? Eren nerede?
Yok, bilmemiş.
Nasıl?
Bay bay amca.
Ver çantamı artık hırsız. Versene. Ver be.
Gidemez. Seni tutayım mı? İnme. Sonra kaçırayım.
He, diğer durakta inerim. Bay bay. <laughs> Oğlum okuldan nasıl kimse bu otobüsleri bugün? Üstelik geç geldi.
Saniye.
Arkadaşlar. Ay bir dakika. Kendimi çekemiyorum.
Ver.
Arkadaşlar şimdi bir sürü bir sürü işimiz var. Eve gideceğiz. Ya beni çekmiyorsun ki yerde karıncaları çekiyorsun.
<laughs> Ay bir dakika.
Gerçi telefon o kadar iyi çekmiyor. Ali'nin doğum günü için. Ali dün biliyor musunuz ona aldım hediye gördü gizlice. Ondan sonra dedi ki ben bunu zaten sevmiyorum ki. Abi şu aptal sürüsü işçiler bize bakıp duruyorlar. Nereye çekiyorsun Azra?
<laughs> Kafanı sadece çıkar.
<laughs> Neyse bir şey demek istemiyorum. iPhone kullanınca bak yine <laughs>
<laughs> Tamam.
neyse öyle işte, tamam mı?
Sırtımı çek.
Kapat artık ya da beni çek yani. Beni de çekmiyorsun.
Dostum, bizim binamızı da böyle yapacaklar mı?
Aynen yetmiş bin lira verirsen yaparlar canım.
<gasps> altmış tane.
Çok fark var.
E, verecek, vereceklermiş, yapacak mı?
Bilmiyorum, sormadım ki.
Umarım yapılır.
Beni çek. <laughs> Beni çek. Hayır, oraya çek.
Direkt binayı çekiyorum şu an bak.
Kedi, kedi nerede? Kedi ya.
Bizimkine bak, bir de buna bak. Yani <laughs> bizimki şey gibi.
Oğlum biliyor musun? Geçen, dün gelirken buradan geçiyordum. Ondan sonra bunlar yukarıdan abi abi bizi zincir tut abi diye bağırıp duruyorlar. <laughs> Ondan sonra ben geçerken bir baktım demir aşağı atıyorlar. Ama kocaman şu hortum boru şu kadar şey ama demirden, tamam mı? Onu iple indiriyorlar. <laughs> Sonra abi bekle abi çocuk geçiyor abi <laughs> falan diyor.
Çocuk hiç. Çocuk.
<laughs> Çocuk geçiyor abi.
Çocuk kim Elif?
Bana öyle demeye öyle bağırıp durmaya başladılar. Ama şu an yapmıyorlar. Şu an yemek yiyorlar. Yemek yerken rahatsız etmiyor.
Gözüm görmüyor.
Böyle kameradan bakarsın çektim. <laughs> Şöyle bak bir döndüm orada. Ama hiçbiri beni görmedi. Gizliyiz.
Tanımıyor ki zaten.
Ali miydi o giden?
Hadi. Ne bileyim. Şu kedi var ya, dün apartman açınca hemen koşa koşa içeriye girdi, tamam mı?
Evet. Bir de şöyle böyle mem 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 diye geliyor.
Oğlum açtım sesi duyar duymaz koşa koşa.
<laughs> Bak anne. <laughs> Nereye gidiyorsun? Tamam bu seferki kurban biz değiliz.
Ha Muhittin. Ne haber dostum?
Abla e, biz piknik için şey gittiler. Ali Emre.
Ben demedim bisiklet Ali'ydi diye.
O benim param.
Hayır, bunu annem verdi bana.
Hayır benim param.
Hayır, annem verdi.
Dün ben vermiştim sana.
Abla karamel almam lazım.
Ha.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Görüşürüz Muhittin'ciğim.
O parayı harcadık. Süs aldık.
Ben alırım onu size faizini.
Faiz.
Faiz.
<laughs> Faiz ablaya bak, faiz alıyor.
Muhittin çok seviyorum. Muhittin çok tatlı bir insan. Aa! Tarçın.
Ya arkadaşlar kedi kaybolmuş.
Tarçın tanıyoruz.
Tarçın kay... Kim bu?
Arayıp telefon şakası yapalım mı?
Saçmalama.
<laughs>
<laughs> Şaka yaptım, yapalım. <laughs>
Aa bu bizim.
O ne?
Annem bir saçma sapan şeylerden dergileri.
Hmm.
Şimdi gelsem sana zaman ötesinden. Neydi? Sesinden öpsem ya nefesinden. Hatırlıyor musun o şarkıyı? Sabah açmıştım, arabada açmıştım.
Evet. Az önce çok komik ya. Ben seni çektim ama kafasına şu kadar gözüküyor. Evet.
Aha, elim acıdı.
Üçe de mi çıkacağız? Of.
Hayır sen direkt beşe çıkmayacaksın.
Nasıl beşe çıkmayacağım? Ben eve gideceğim ya.
Hayır gitmeyeceksin oğlum.
Niye?
Beni çeksene.
<laughs>
<laughs> Gitmeyeceğiz oğlum.
Benim eve gitmem gerekiyor.
Beraber doğum günü hazırlayacağız ya.
Tamam, üstümü çıkarıp geleceğim ya.
Beş dakikam var.
Alarm kurmuşum bir dakika.
Tamam mı? Beş dakika. Az önce beş dakika. Altıncı dakikada inersen pastayı senin kafanda patlatırım.
Umarım.
Ver telefonumu.
Tamam. Ha telefon. <laughs> Bye bye.
Bay bay.
Kapat artık. Hoş geldiniz.
Bana belki dönerim yazsın. Sevdiğin o.
Kapının önüne yatsın ya da o.
Yazsın.
Kameranı ters çevir.
Belki dönerim. Çevirmiyor ki. Yazsın bana. Kapının önüne yazsın ya da o.
Tamam şimdi siktir söyle.
Hoş.
Bye bye.
Bir replik söyleyecektim unuttum. Hadi bay bay. Çok kısa ayrıldık. Bu kadar hızlı ayrılmayı beklemiyordum. Azra evine zor ayrıldım. Anahtarı var mı acaba yoksa kapıda kalacak.
Ne haber dostum?
Ya bunlar ne?
Kalem aldım kendime.
Ben Ali Hanım
Yeter artık, çekme kardeşim ya. Ay gel, bu bizim değil mi?
Hangisi? Evet.
Al oğlum giy şunu.
Ya.
Acaba bir tane kola alabilir miyim?
Ablamın kolu dökün. Hadi oğlum versenize ya. Ben bunu.
Ben de değil ki. Anı kalsın diye çekiyorum arkadaşlar.
Ahmet de.
Gel çek o zaman.
Ya Emo niye oğlum Kapatmadım kapağını
Gel çek o zaman. Gel.
Bir atacağım bir dakika.
<laughs>
Ali bu benim. Ali ben de bundan alacağım. Bu da Muhittin'in. Ali al lan. Allah plastik kokuyor be.
Evet.
Buram buram plastik kokuyor. Allah Ali gel. Ya tamam bir ya. Buram buram plastik kokuyor. Şey drone zannetmiştim vallahi. Oh mükemmel.
Oğlum çocuklar benim aldığım hediyelerin daha iyilerini almışlar.
O kimin?
Uç almışlar.
Ali Ali. Tamam. Kırıldıkça kullanırsın bak geri almışsın.
Abla bir dakika. Çok güzel çıkıyorsunuz ama. Bakalım ne geldi.
Taha getiriyorum Taha.
Ne bu oğlum? Kimin? Benim telefon sende değil mi?
Abo.
En çok karım var bunda herhalde.
Sen ne al?
İnşallah. Ali abi diyor ne? Hepinizin eli kalem tutsun inşallah.
Abim iş.
<laughs> Dostum yenmeyen tabakları kurabiye çalayım mı?
Hepinizin eli kalem tutsun. Alim olun.
<laughs> Evet.
Ali şundan şunu da al. Al Muhammed'in. Ya ben de sola yan kitabı vardı ama çok sağ ol. Muhammed'in doğum günü kutlu olsun. Allah uzun ömürler versin. İyi ki benim arkadaşımsın. Muhammed Emre Çelik. Teşekkür ederim Muhammed. Ali
Muhammed'e buradan bir alkış. <laughs>
Aa Bekir Bey.
Bekir Berk mi?
Oğlum kavga çıktı.
Nerede?
Kavga çıkıyor daha iyisi.
Nerede kavga ya?
Çocuklar bir dakika çocuklar.
Kavga çıkıyor sana.
Nerede nerede? Aa pastam gitti.
O da tarçının hakkı herhalde.
Ne oluyor?
Başka bir şey kalmadı.
Kavga in- ya oğlum bu niye büyümüyor?
Aa gel.
E oğlum hayır.
Gelsene.
Al kızım sen de buyur.
Kavga ediyorlar.
Ya gerek yok vallahi.
Evet. Ama pastam düştü.
Tamam olsun anne.
Ama pasta yemek istiyordum ya.
Sağlık olsun. Ronaldo çok yemek yiyor. Kurabiye ben şuraya koyayım. Oğlum bisiklet nereye koydun lan?
Dostlar. Azra kay bakayım. Aa! Oğlum bak arkanıza önünüze bir bakın, öyle yerleşin, hareket edin ya.
Enes sen yedin mi yavrum? Sen ni Ama sen niye beni dinlemiyorsun?
Ben de yemedim.
Otur gel ye dedim ben sana. Enes tadına bak gel.
Kanka burada az önce bir sürü tabak vardı.
<laughs> Tabaklar bitmiş.
Ne oldu? Nasıl tabaklar?
Bak bir kere süreyim mi lan?
Cips açalım mı? Canım cips çekti. Vay anasını seni istemişler. Oğlum bana niye böyle hediye almadınız lan?
Cips aç.
Niye almadınız oğlum?
Monster bebeği alacağım, para biriktiriyorum diyorum ya.
He.
Çatallar nerede Elif?
Çatallar orada kaldıysa var.
Hani bak bunlar da benim hediyem.
Senin mi? Hani benim? Benimkiler nerede?
Sanırım Ali'nin tek kardeşi Agah. <laughs> Sen bağımsız.
<laughs>
Hediyesi oldu hani.
Herkes çekiyorum ben sonra bunları. <laughs> En çok da sen.
Gel topu alamaya.
Bak ya tüm tükürük.
Enzim diyoruz biz onlara. Tükürük.
Enzim.
Kapatıyorum.
Kalkın cips açabilirim.
Enes çatalı bulamadım.
Açabiliriz.
Elif'in çatalı bir bul kızım ya.
Anne çatal şurada.